Kır zinciri dönme başa, sev kendini, korkma yaşa. Sev kendini.
Hello bebişkolarım. Yağmurlu bir cumartesi günü bugün. Sabah size çekmedim. Mantarlı bir omlet yedim. Kahve içtik. Kerkayasçığım bugün izinli. Birlikte dışarı çıkacağız. Gezme keyfi. <laughs> Duş almıştım ben zaten. Saçlarım bu halde. Yani saçım pek şu an hoşuma gitmeyen bir modelde. Tokam da yok. Toplayayım. Var. Altıma geçen gün Teddy'den aldığım siyah taytı giydim ve tayt gayet başarılı bence. Üstüme de bunu giydim. Bunun üstüne de tabii ki şeyimi giyeceğim. Kot ceketi giyeceğim. Bayağıdır makyaj yapmıyorduk beraber. <clears throat> O yüzden bir makyaj yapmak istedim. Dedim ki tabii ki çiçeklerimsiz olmaz. Makeup tutorial. Hala izliyor musunuz? Eskiden yapılıyordu ya. Eyeliner makyajı, bilmem ne makyajı falan. Masada yer yok. Pure'un BB'sini kullanacağım. Canım bugün makyaj yapmak istedi yani. Hep makyajsız makyajsız olmaz. Zaten geçen hafta saçımı düzleştirdim. Makyaj yapmadım diye içimde kaldı. Herkes diyor ki ya ne gerek var makyaj yapma. Bir de çözmüş benim videolarımı izliyor. Ne güzel diyor, cildini temizlemişsin, niye makyaj yapıyorsun diyor. Dedim yemezler. Ay, çok güzel kokuyor bu BB yalnız. Makyaj yapacağım dediğim de bu kadar <laughs> falan bu arada. Çok bir şey yapmayacağım. Azıcık daha sürelim ya. Çok şey oldu, az oldu sanki. Bir kuble daha alırım. Şunun şurada bir etiketi var. Bunu keseceğim. Fıt fıt ediyor. Benim canımı sıkıyor. Ben yeni bir şeyler almıştım sanki. Ama ne aldığımı hiç hatırlamıyorum. Rimel aldım yeni. Sanki bir ruj falan aldım yeni. Nerede onlar? Sabah yine sizinle tartılmayı unuttum bebekler. Geçtiğimiz hafta 800 gram vermişim. Ben onu yuvarlayıp 1 kilo diyeceğim. <laughs> 81 900'üm. O yüzden mutluyum açıkçası. Kilo vermeye devam etmek beni gerçekten mutlu etti. Bu sabah o yüzden modum iyiydi. Ay kırılmış. Şeyim kırılmış. Nasıl kırıldı mesela bu? Yere mi düşürdü Kopernik acaba? Neyse. Üzdü. Bu hiç hoş olmadı. Şeyi anlamıyorum ya. Böyle far paleti kırılanlar falan full çöpe atıyor ya. Gitti bu falan diye. Ben kullanırım bu arada. <laughs> Hiç önemli değil. Ne kadar beyaz görünüyorum. Ben kendimi bu kadar beyaz görmüyorum. Jovi'nin Evet, biraz fondöteni sürdükten sonra uyguladığım için sanırım biraz böyle beyaz beyaz oldu. Ha, Kiko'nun gloss'unu almıştım. Şimdi hatırladım. Dudak kalemimi görünce hatırladım. Göz makyajı yapasım var. Ama nasıl bir şey yapacağımı bilmediğim için uğraşasım yok. Pastelin krem allıklarından kullanıyorum. Kırmızı. Güzel. İlk başlarda elimle uygulamayı hiç sevmediğim bir allıktı bu. Hep fırçayla uyguluyordum. Sonra zaman içinde elimle sürmeye alışınca daha çok beğendim performansını. Böyle sanki çok sıcakta kalmışsınız da yanaklarınız al al olmuş gibi bir efekti var. O hoşuma gidiyor. Her zaman hala güzel süremiyorum ama bugün fena sürmedim bence. Yani doğal bir allık. Şey bir allık. Bu tarafımdan kırmızı ışık geldiği için farklı görüyorsunuz. Bu tarafımdan sarı ışık geldiği için farklı görüyorsunuz bu arada makyajı. Ben de farklı <laughs> gördüğüm için yanlış yapıyorum o yüzden her bir şeyleri. Temiz mi? Temiz. Bronzerımdan alıyorum şöyle. Şuraya hafif böyle bir derinlik katayım da burnuma doğru şöyle getireyim mesela. Okey. Okey. Kahverengi göz kalemiyle Beaulis'in 201 numara Tarçın Cinnamon rengi. Şöyle yaptım. Çok içeri girmedim. Bunu da yapayım. Sonra bunu dağıtacağım. Doğal görünsün diye. Bence güzel oldu bu arada. Kirpiklerimi kıvırıyorum. L'Oreal Paris Telescopic Extra Black. Çok memnunum bundan. Yeni aldığım bir rimel zaten. Biraz dikkatli sürmek gerekiyor. Fırçası böyle çünkü biraz değişik bir fırçası var. Öyle dedim ya, hemen bulaştı. Birazcık highlight. Bu ara elim şu Sleek'te. Çok geliyor pompasına. Az basmaya çalıştım. Şöyle, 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 şöyle.
Güzel bir ışıltısı var. Bunu da yaptık. Son toparlıyorum. Beaulis 103 numara dudak kalemi. Şöyle sürdüm. Gelişi güzel sürdüm yani. Bunun da üstüne Kiko 20 numara bendeki. Şöyle bunu süreceğim. Bence gayet güzel oldu. Şu saçımı açacağım. Mandalina, mandalina, turuncu kabuklu mandalina, saçlarım bak gibi. Oldu mu? Beğendiniz mi? Beğendiyseniz like atın. Arkadaşlarım hello. Arabadan herkese merhaba. Vadi İstanbul'a gidiyoruz. Vadi İstanbul'a çok güzel bir yılbaşı süslemesi bir şeysileri yapmışlar. Ben geçen gün Kerkayasçıma söylemiştim gidelim diye. Hava birazcık yağışlı. O yüzden su. Oraya gideceğiz. Millet deli gibi araba kullanıyor gördüğünüz gibi arkadaşlar. Ölmeme challenge. Arkadaşlarım park ettim arabacığımızı gördüğünüz gibi. Biraz tekerleğim böyle yamuk <laughs> kalmış ama yapacak bir şey yok bebeğim. Böyle giyindim. Kerkayasçım çekiyor. Nasıl? Şöyle size show. Hadi İstanbul. <laughs> Buraya geldik. İnanılmaz araba trafiği vardı. Kerkayasçım dedi başka bir yere koyalım azıcık yürüyelim dedi. Çok minik tükürüyor hava. Tükürüyor derler ya ona, yağmura yani. Görünür mü şuradan ne kadar yağdığı su ışıktan? Aynen böyle yağıyor. Çok güzel süslemişler bakın burayı. Şey falan kurulmuş. Yılbaşına özel standlar falan kurulmuş. Beraber sizinle de değişiklik olsun. Hep evdeyiz ya. Hava soğuk diye çıkmıyoruz etmiyoruz. Çıkmak lazım bence. Beraber gezi köşemize hoş geldiniz. Çok güzel yapmışlar arkadaşlarım arkayı.
Geçen sene sizinle beraber bu neydi? Yılbaşı şeyi kokina. Kokina almıştım hatırlıyorsanız. Onları da şeye koymuştum. Odama koymuştum. Kediler bir şey yapmasın diye. Bir dikenli bir bitki yani. Kopernik ve Tarçın o kokinanın bütün meyvelerini yedikleri için bu sene almayacağım. Biraz da batıl inanç diyorlar ama siz ne yapacaksınız? Nedir yılbaşı ritüelleriniz? Aşağı yorumlara yazın. Kerkayas'tan çekim denemeleri. <laughs> We wish you a Merry Christmas, we wish you a Merry Christmas. Çok güzel. Yeni yıl ruhuna aşığım ya. Çok güzel değil mi arkadaşlarım?
Christmas Day, you've been waiting to sleigh. It's almost Christmas Day, you've been waiting to sleigh. Yeah.
Noel pazarına doğru giriyoruz. Hadi gelin. Bando takımı falan var. Çok güzel. Ay çok kalabalık arkadaşlarım. Bunu da ben elime alayım bence. Böyle daha rahatım şu anda. Tam bir <laughs> şey havasındayım ya. Standları geziyoruz. Arkamda Eyüp Sabri Tuncer'in standı var. Bakmayacağım. Şöyle bir size de tanıtmış olayım yani buraları. <laughs> Şeyiniz, rehberiniz olarak. Hep böyle küçük küçük markalar. Çakıl Jewelry var mesela. Burada çok güzel mumlar falan var.
Pardon. Pardon. Pardon.
Çok güzel. Şu ışıklı olanlar, küçükler ne kadar? 300 lira. Çok güzel. Pardon. Şuna bakın arkadaşlarım ya. Çok güzel. Çikolata bu. Nasıl yiyeceksin mesela bunu? İçinde bir sürü bakın Haribo var. İşte Beyoğlu çikolatası falan koymuşlar. Melodi çikolatası var. Baksanıza. Çok tatlış. Ay iyi ki geldik bugün buraya ya. Çok mutlu oldum. Gel gezelim hayatım.
Ay, çok güzel lavantalı mumlar var. Neşim de yapıyor bunları, soya mumları. Neşe'ninki daha güzel. Ne kadar bunlar?
Onlar 480 lira.
480 lira.
Ametist taşı var.
Hı.
Soya mumudur. Bittiğinde kullanmaya devam edebilirsiniz.
Öyle mi?
Gıdaya uygundur kullandığınızda.
Çok güzel şeyler var.
Bunları kişiye özel de çalışıyorlar.
Öyle mi? Ay çok tatlı her şey. İyi seneler.
İyi seneler size.
Neşe de yapıyor yani o soya mumlarından. Ama tabii ki Neşeciğim antika taslara döküyor. Arkadaşlarım şimdi böyle değişik bir stand gördük. Sizin göz bebeğinizin fotoğrafını çekiyorlar. Böyle çok net gösterecek şimdi size Kerkayas. Onun isterseniz tablosunu yapıyorlar. İstiyorsanız kolyesini yapıyorlar. Çok enteresan bir şey bence. Kolyeler, takılar. Kendi gözünüzden yani. Mesela kedinizin gözünü falan da yaptırabilirsiniz. Çok tatlı olur. Ne kadar ücretleri?
Aksesuarlar 1000 liradan başlıyor. Tablo isterseniz bu boydan 2000 liradan başlıyor.
6.000 liradan başlıyor.
Yok, 2000.
Ha, 2.000 liradan başlıyor. Çok güzelmiş, çok enteresan. İlk defa görüyorum böyle bir şey. Bunlar şu an gördüklerimiz gerçek insanların ve hayvanların falan gözleri galiba.
Evet, hepsi gerçek bizim arşivimizden.
Çünkü
Yapay bir şey yok.
şu kedi değil mi? Kediyi gördün mü?
Evet.
Çok güzel. Çok özel bir hediye olur yani bence yılbaşı hediyesi için. Değerlendirebilirsiniz arkadaşlarım. Teşekkür ederiz. Yılbaşı keyfi. Ay, kalabalıkların içinde yalnızlaşıyorum arkadaşlarım ya. Kerkayas'cığım diyor git oraya. Fizan'a git oradan çek. Ay çok güzel fincanlar falan var kız, mumlar var. Herkes de mum dökmeye başlamış ha. En güzelini bence Neşeciğim yapıyor. Yağmur yağıyor şu an. Sokak lezzetleri olarak da kestane var. Mısır var. Tavuk pilav var. Ya çok stand var arkadaşlarım. Hangi birini söyleyeyim? Ben yürüyeyim. Kerkayas da bana zoom girsin ama beni asla duyamayacak. Geliyor şu an bana doğru. <laughs> Ay, gördün mü?
Gördüm. Atlı karınca gördüm.
Atlı karınca. Oy bir dur dur dur. Merhaba.
Merhaba.
Bunların fiyatı nedir acaba?
O 450.
Çelik değil mi?
Aynen.
Takıcı inanılmaz güzelmiş.
Bugün 9'u evet.
Arkadaşlarım yani fiyatlar çok pahalı. Ben özel hani kendi fikrimi söyleyeyim size. Stand var diye yılbaşı diye bayağı geçiriyorlar yani. Hani çok güzel bir takıcı gördük ama 450 lirada bir küpeye verilmez yani. Bence. O yüzden biz gezmeye devam. <laughs> Ben de bineceğim.
Hadi bin. Soralım.
Ama hiç yetişkin binmiyor ya. Yok, hep çocuk biniyor. Bilmiyorum, gel içeri gidelim de azıcık yalandan ısınalım. Bilgi alabilir miyiz? Ay, Onur kokuyor. Onur kokuyor. Onur'un parfümü kokuyor. Tamam, buradan çıkalım aşkım. Çok kasıntı bir yer. Gel gel. Sinoz cilt bakımı şeysi gel. Sinoz'un şeyi var, çadırı var arkadaşlar. Merhaba, hoş bulduk. Bunu hiç görmemiştim. Çilekli olan. Ay, şeker gibi kokuyor. Çark var. Biz de çark çevireceğiz belli ki. No 16'nın da body scrub'ını yapmışlar arkadaşlarım. Bu da güzel, kullanıyorum yani. Şimdi çark çevireceğiz. Bakalım bize bir şey gelecek mi? Sizin şansınızı arkadaşlarım çeviriyorum.
Size Pink Touch güneş kremi veriyorum.
Tamam. Güneş kremine geçmem için Sinoz şey yaptı. Bir de kerkayas çevirsin.
Bunu önerebilirim size. Bu da makyaj altına vesaire kullanabilirsiniz. O da 225 lira. Bu ne? O da yine aslında bunun içeriği Onu hatta ben size
Sinoz özel set. Bana bu geldi. Ay çok teşekkür ederim. Ay bunun içinde bir sürü şeyler var arkadaşlarım. Sinoz'un. Ay çok sevindim. Sen benden daha şanslıymışsın. Bunlara bakacağız. Ben sadece bir şey soracağım. Bunlar ne kadar acaba? Şu body scrub'ların. Bunların fiyatı nedir acaba?
Onlar şu an 190 liraya.
Öyle mi?
Evet.
Hmm.
Çok güzelmiş de.
Bu yüzünüzün ısısına göre renk alıyor. Kendi direkt cildinizin rengini alıyor. Bu şekilde. Bir de 24 saat nemlendirme özelliği var. Yüzünüz 24 saat boyunca hem kalıcı hem nemlendirme etkisi var.
Belli bir süre sonra mı renk almaya başlıyor?
Evet. Isıya göre oturdukça şimdi kendi cildinizin rengini alacak.
390 mı dediniz şu an?
395 lira.
Ben şimdilik bunu alabilir miyim?
Tabii ki alabilirsiniz.
Bu kalsın arkadaşlarım. Bu meşhur Sinoz'un, biliyorsunuzdur bunu. Bunu bir elimde denedik. Bu bir kalsın. 390 biraz fazla geldi. Bunu alacağım. Evet, kartla temassız verebilirim.
Arkadaşlarım şimdi böyle standları geçtik. Pomas var. Meşhur patatesçi. Özel soslu falan yapıyorlar. Hemen yanında da hot dogçı var. Bomontia'da da Evrencan Gündüz'ün konserine gittiğimizde de bu tarz şeyler vardı. Biz ama başka bir yemek yiyeceğiz. Bakın görüyorsunuz insanlar alıyor. Üzerine böyle patatesin üstüne özel Heinz'in falan değişik soslarını yapıyorlar. Biz şimdi acıktık biraz. Saat de 7 oldu. Yemek katına gireceğiz içeriye. Kerkayasçımla bir yemek yiyeceğiz. Döner yiyeceğim ben. İkbal'den şey yaptım. Kerkayasçım hamburger falan yiyecekmiş. Ben bu hafta hamburger falan yemek istemiyorum. Geçen hafta yedim zaten. O yüzden canım döner istedi. Döner yiyeceğim çiçeklerim. Biraz kalabalık varmış da 10-15 dakikayı bulur dedi kadın. O yüzden sizinle birlikte Sinoz'dan aldığımız şeylere bakalım. Beklerkene dayanamamışımdır. Şunu az önce denedim. Burada çok belli olmayacaktır ama ışıltıları görüyor musunuz? Şöyle No 16'nın simlisini yapmışlar. İnanılmaz güzel. Zaten çok güzel kokuyor. Ben bunun şeyini kullanıyorum. Normal yağını kullanıyorum. Hatta bugün kullandım duştan sonra. İnanılmaz güzel. O yüzden bundan 2 tane oldu şu an bende. 190 lira. Hani Trendyol'da indirimde falan bu çilekli olanı daha uyguna geliyor bu arada. Ama hani bir sürü orada hediye falan almışken almak istedim hazır denk gelmişken yani. Şu meşhur şey var ya, şu. Orada uyguladı bana kız ama ben pek bir fark göremedim. Şöyle yılbaşı temalı bir el kremi var. Şu Sinoz'un güneş kremi. Tonik var. Yüz temizleme jeli var. Tester olarak. Kerkaya aradı da yiyecek bir şey bulamıyormuş abi. Her yerde sistem arızası diyorlarmış. Onarıcı bakım kremi. Böyle bir şey çıktı. Bu zaten bende var. Şu No 16 vücut yağı. İşte bunu saçınıza, yüzünüze, her yere sürebiliyorsunuz. Bu var. Şimdi muhtemelen bunda da aynı şeyler var. Yine de bir bakacağım. Aynen bundan da şöyle bu ikisi çıktı. Bunlardan ay yemeğim oldu. Bunlardan ikisi sizin. Yemeğimi alıp geleceğim. Arkadaşlarım yemeğimi aldım da. Burada bir tık yemek yiyeceğim. Rahatsız oluyorsanız atlatabilirsiniz. Tuz almadım. İnşallah tuzu falan iyidir ya. İskender yiyorum arkadaşlarım. İyi. O iki tane var ya güneş kremi, el kremiyle Sinoz. Onların birini 10.000 abone olduğumuzda size hediye gönderecektim ya, bir çanta yapacağım. Aranızdan birine hediye edeceğim. Sizin olacak yani. Kullanmayacağım o şeyleri. Arkadaşlarım yiyecek bir şey bulamamış. <laughs> Öbür pakette de aynı o testerlerin aynısından vardı. Başka bir şey yoktu yani. Güzel bir, kaliteli bir hafta sonu geçiriyoruz. Çok keyifliyim yani şu anda. Böyle bebişkolarım, ben bir arayayım ki arkadaşlarımı. Göremiyorum çünkü onu. Çıldırmak üzeredir şu an yiyecek bir şey bulamadığı için. Bakayım ne yapmış. Görüşürüz yine birazdan.
The next morning.
Arkadaşlarım günaydın. Bir pazar sabahı. <laughs> Çocuklara kedi kumu almıştım, gelmedi. Kerkayasçım da eve gelirken sağ olsun kum almış şöyle az bir şey. Size bunları göstermek istedim. Kullanıyor musunuz siz bilmiyorum. İlk defa kullanacağız biz. Bunlar böyle kum filtresi. Şöyle göstereyim size. Hani böyle alt bezi gibi <laughs> bir dokusu var şeyin. İçinden böyle 7 tane çıkıyormuş. Böyle delikli delikli
Bu getirim poşetleri falan var ya, ona benziyor biraz.
bez şeylere. Kumunuzu bunun üstüne koyuyormuşsunuz. Okey. Ondan sonra kumu koydunuz ya bunun üzerine.
İnşallah kapak kapanır. Ben şimdi onu düşünüyorum.
Kediniz fıtı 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 yaptı. Kürekle uğraşmıyorsunuz. Bir tanesini alıyorsunuz, böyle eliyorsunuz, atıyorsunuz. Bırakıyorsunuz, tekrar kum eklediniz. Altı şey oluyor, işte kalan kumlar.
Bitene kadar öyle.
Bitene kadar 7 tane var bundan. Bizde 3 tane var. Şimdi deneyeceğiz bunu. Bakalım eğer şeyse, kullanışlı bir şeyse size de önereceğim.
Yardım gerekecek mi?
Yok.
Bu tarafı biraz fazla vermişsin bak. Kapak kitlemeye de gerek yok ya.
Sıçrar. Böyle dursun.
Şey yaparlar mı oraya acaba?
Arkadaşlarım, şu an çok kötü bir görüntü görüyor olabilirsiniz. Her tarafından şöyle topladım. Kaldırdım.
Baksanıza hep içeriye doğru şey oluyor. Katlanıyor yani. Sallıyorum. Şöyle. Şu an kalmadı gibi. Bunu da direkt böyle çöp torbasına alıyorum. Ya bizim çocuklar 3 tane kedi olduğu için onlar da tam alışamamış anladığım kadarıyla. Alta hiç bu arada çişli ya da kakalı şey gelmedi. Onlar biraz taşırmış tabii kakalarını katlandığı için. Yani bunu şöyle katlanmayacak şekilde daha düzgün yapmak lazım. Böyle yapınca da şey olmuyor. Kapanmıyor. Hani şurada yeri olsa deliği geçirmeli. Mesele yok. Şurada 2 tane delik var. Buraya geçirmem gerekiyor sanırım ama bunlar da aşağıda kalıyor. Yani şuralara geçirsem yine katlanacak. Böyle bu şekilde daha uygun gibi. Şöyle yaydırayım. Eşit bir şekilde. Tertemiz. Uğraşmadım. 2 dakikada aldım. Sadece sıkıntı şu taşıyor işte bunlar. Bunları böyle bir lastik gibi bir şeyle geçirmek daha mantıklı aslında. Mesela şuradan nasıl yapabilirim? Bantlasam falan kesin açarlar bunu. Kopernikçi nasıl yapalım anneciğim? Şu an yapma da oğlum, dur bekle. Bu arada sipariş verdiğim kum hala gelmedi abi. Bu kum da yarına anca idare eder bunları. Şurayı bantlayacağım. Ama şey güzel, hani bu kullandıkları malzeme kaliteli. Ben şey diye düşünmüştüm. Kazıyacaklar ve yırtılacak falan diye düşünmüştüm. Böyle bir yırtılma falan gibi bir durum yok şu anda. Burayı da öylesine koyuyorum şu an. Böyle alttan tutup koyacağım. Çöp. Arkadaşlarım hello. Harika pijamam ve ben. <laughs> Farklı bir aralog videosu oldu bence. Araya böyle gezi videoları koymak hoşunuza gitti mi? Beğendiniz mi? Videonun altına yorum bırakmayı unutmayın. Bu videoyu burada keseceğim. Umarım beğendiğiniz, sevdiğiniz bir video olmuştur. Böyle değişik içerikler arada yapıyorum. Bazılarınız izliyor, bazılarınız izlemiyor. Umarım izlemişsinizdir, beğenmişsinizdir. Destek olmak için aşağıdan hala olmadıysanız kanala abone olmayı, videoyu beğenmeyi ve yorum bırakmayı unutmayın, olur mu? Sizi çok seviyorum. Bugün günlerden Perşembe, Cumartesi günü yeni aralog videosunda görüşmek üzere. Öptüm hepinizi. Hoşçakalın.
Kır zinciri dönme başa, sev kendini, korkma yaşa. Sev kendini.